Sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Ninja Arashi oynayacağız. Evet, ben bu bölümleri atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ara sahne bitti. Şimdi bize oynanışı gösteriyor. Şu tuşlar burada zıplayabileceğimizi söylüyor bize. Evet. Şöyle. Çok iyiyiz arkadaşlar. Evet, bunu öldürebileceğimizi söylüyor bize düşmanlarımızı. Şu kutuları açalım, bir de bakalım. Evet, hızlı şekilde öldürebileceğimizi söylüyor. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Müzikleri kapattım. Sesim duyulmuyor o yüzden. Evet, bunları da aldık altınlarımızı. Şimdi bu ne? Gizli kapı var. Böyle şey bıçak atarak açabileceğimizi söylüyor bize. Oo, çok iyi. Can verdi. Mükemmel. Evet. Aynen. Saklanabiliyoruz bununla. Şöyle öldürelim hızlıca. Çok iyi. Oo, diamond verdi.
Like cutting melons.
Şunu denedik. Çok iyi oldu. Critical. Evet, yine checkpoint ne oldu ya? Evet. Kalkan var. Düşmanların hasarından korur diyor. Evet. Mekana giriş yapmış bulunmaktayız. Portal şeyleri diyor. Tamam. Aynen şu herhalde portal scrolls. Evet, yine gizli kapı var. Şunları da hızlıca açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Şunu deneyeceğim de bir hızlı öldürebildim.
Trash.
Çok havalıymış. Evet arkadaşlar, ilk bölüme geçtik. Sonraki bölüme geçelim. Evet arkadaşlar. Geldim. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Watch your steps. Adımlarını izle diyor. Evet. Başladık arkadaşlar. İkinci bölüme. Allah.
Ölüyorduk az daha. Evet arkadaşlar, checkpoint. Yani öldüğümüzde buradan başlayacağız. Şöyle öldürelim hızlıca. Şöyle şey kutuları alalım. Bu da ne? Tamam. Çok iyi. Bu ne? Oh. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Soul Beast. Kalkan bu işte. Yol. Ejderha ile yolluyor bize. Evet, şöyle hemen hızlıca şey yapalım. Hızlıca. İşte gerek olmadı aslında da. Böyle adamlar çokken iyi olacak. Şöyle hızlı öldürelim. Çok iyi. Altın. Evet. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Şimdi hızlıca bunu öldürelim. Tamamdır. Kestik noob'ları. Bot diyebiliriz. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Lütfen emeklerimin karşılığını like atarak, abone olarak verebilirsiniz. Hemen 3. bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, 3. bölüme geçmiş bulunmaktayız. Evet, yine gizli oda, kapı. Şimdi şöyle öldürebiliriz. Çok basit ya. Ay! Mızraklar. Ha? Az daha girecekmiş kafamıza. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi hızlı, çok seri bir şekilde ilerliyoruz yine. O yerden çıkan mızraklar öldü. Evet, çok basitti. Arkadaşlar bu benim ilk oyun videom. Sizlerden 10 like istiyorum. Çok bir şey değil. Öldük. Sıkıntı değil çünkü burada doğacağız. Evet arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde, çok seri bir şekilde ilerliyoruz. Oh, az daha gidiyordum. Öldürdük. Ay. Hay Allah. Arkadan dolaşacaktım da öldük işte.
Neyse. Az daha yine gidiyorduk Allah'ım. İlerliyoruz da bu ne? Ay, ölüyorduk arkadaşlar daha az daha. Evet arkadaşlar, şöyle hızlıca keselim şunu bunlara. Elmas verdi. 17 tane iyi iyi veriyor bu ha. Oyun. Evet arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde 3. bölümde bitirdik. 4'e geç. Evet arkadaşlar, 4'e geçiyoruz. Ay nasıl öldüm? Ay çok salakça öldüm. Aa, ay, ne oluyor ya? Nazar değdi herhalde. Bomboş. Mükemmel. Ay. Bak demin gelecek. Ben niye oraya gittim? Ben niye öyle bir salaklık yaptım ki? Neyse. Can aldık. Bir şey değişti mi? Hayır. Ay geliyordu. Şöyle bir de. Uy, tamamdır. Artık bu gelen topların şeyinde bekle, altın var mı burada? Yokmuş. Tek attım. Bomba. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şu çok seri bir şey. Hayır. Ha, altın. Tamam. Evet altın. Evet 2 tane can veriyormuş. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Bomba. Evet arkadaşlar. Atladık bu yeri de. <gasps> Ya çok salakça öldüm. Atla. Evet arkadaşlar. Geldim. Bir daha öyle bir salakça ölmeyeceğim. Bekleyeceğim.
Şöyle bir şey deneyeceğim. Tamamlar. Alalım altınları. Oo, çok iyi can verdi bize. Şu checkpoint'e gidelim. Öldüğümüzde burada canlanırız. Oh, salak fark etmedi bize. Şu mızraklardan çektiğimiz nedir ya? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok yaklaştık bence. Ümit ediyorum. Aa, hadi ölmemem lazım. Çok yaklaştık. Ve arkadaşlar bu bölümü de bitirmiş bulunmaktayız. Hadi sonra. Evet arkadaşlar. Şimdi 5. bölüme geçtik. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi. Bay bay.